Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'ı nasıl ölüm animasyonu nasıl indirir onu göstereceğim. Arkadaşlar kaç saattir ama kaç saattir uğraşıyorum ve hala e, şey yapamadım. İlk öncelikle arkadaşlar lafı çok uzatmadan e, başlıyoruz. Şimdi ilk öncelikle Play Store'ye giriyoruz. Ve buraya Minecraft M para M C M C P Mods yazıyoruz. Bir dakika. Mods. Yazdıktan sonra altları iniyoruz. İn, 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 in. Ya bakın burada Mods Install for Minecraft P adlı bir şey var. Buna tıklıyoruz. Ve burada bakın bakın şeyler var. Bunu yükleyip açıyoruz. Belki bazılarınız yüklü, yüklü olabilir. Buradan bakın. Addonslar diye bir kısım var. Şu kısmı görüyor musun? Addonslar diye bir kısım var. Bu addonslar kısmına geliyoruz. Ve reklam çıkar. Evet, bu addonslar kısmına geliyoruz. Bakın burada bir sürü pack'ler var. Bakın mesela burada eşya modu. İşte bunlar falan var. İşte böyle shader pack modu falan, işte Lucky Block modu falan, Sky Block şey falan. Buradan bakın şu üstte e, bakın şu üstte şu aramayı görüyor musunuz? Bakın büyüteç işareti var. Bakın şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu, şunu görüyor musunuz? Şuna tıklıyoruz. Ve buraya Custom Death Mod yazıyoruz. Ve buradan altları inmeye başlıyoruz. İn, in. Arkadaşlar ya ben mod için çok uğraştım. Ee, bir sürü dünya var. At, <laughs> bütün hepsinin adı Custom Death Mod. İniyoruz ve bakın burada Custom Death Entity Entity diye bir şey var. Bakın böyle bir şey var. Gördünüz mü? Adam tavuğu öldürüyor. Bakın şu arkadaşlar. Buradan download diyoruz. Ve buradan start the game diyoruz. Ve açılıyor arkadaşlar oyunumuz. Oldu arkadaşlar. Abi ya şimdi bana bir saat bekleyeceğim demem. Lütfen. Saat de on yedi elli üç olmuş lan. Çok. Şöyle bir dakika ya şunları bir sil sil. Hı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yükleniyor. Evet bakın üstte içeri aktarma başlatıldı.
Bakın buradan custom death saptandı diyor. Ben de saptandı diyecek arkadaşlar. Çünkü ben modu yapmıştım zaten. Şimdi ben arkadaşlar şuradaki bir dünyaları, bu ne abi ya, ama çok dünya oluşturmuşum. Buradan yeni dünya oluşturacağız. Bir sürü custom death mod adlı yerler var ya. Neyse biz de buraya yazalım. Hemen buraya custom death mod. Evet arkadaşlar. Buradan hayatta kalmayı yaratıcı yapın. Şuradan hiç zorluğa bulaşmayın arkadaşlar. Zorluk kalıyor. Normal kalıyor. Yoksa olmaz. Buradan operatörü alıyoruz ve buradan sonsuz olabilir. Eski, düz. O size kalmış. Ben düz yapacağım. Buradan kaynak paketleri kısmından etkin paketlerim. E, custom death modumuzu etkinleştiriyoruz ve davran paketleri kısmından da hemen etkinleştiriyoruz. Tamamdır, bitti. Şimdi hiç deneme açmanıza gerek yok arkadaşlar. Denemeleri açmanıza gerek yok. Ben bundan sadece e, şunları kapatacağım. Tamamdır. Oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben burada bir videoyu durdurayım. E, oyun açılana kadar. Evet arkadaşlar, dünyamızda doğduk ve şu anda oldum. Buradan envanter kısmına bakın. Envanter kısmında bir şey yok. Zaten olması gerekiyor muydu? Bu arkadaşlar bir nokta on altıda olur. bir nokta on yedide de olur arkadaşlar. Sonra şeyde de olur. bir nokta on yedide de olur. Ee, sonra son sürümde de olur arkadaşlar. Sonra buradan bir tane kılıç alacağım ve kılıcımı büyüleyeceğim. Hemen kılıcımızı şuradan büyüleyelim. Hmm, ne yapalım? Şöyle yaptık. Şimdi bitti arkadaşlar. Şimdi biz şöyle yapalım. Şimdi buradan bakın yumurtalar kısmından çopul, çopulcu da oluyor. Ee, sonra yağmacı da oluyor. Yağmacı. Köylü de oluyor. Yalnız bu üç çok iyi arkadaşlar ya. Sonra şu kabukta oluyor. Zombi piglin de işte orta güzel. Zombi. Ee, sonra böyle örümcek, mağara örümceği. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan ee, çopulcuyu koyduk ve öldürelim arkadaşlar. Öl lan. Kafasını. Görmüş olduğunuz gibi öldü ve çok komik olmadı mı lan? Şuraya baksana, çok komik oğlum. Yani şu kanlar gerçekçi durmuş. Ama şunlar değil. Bunun Redstone'un böyle daha kırmızına, kırmızısına benziyor ya. Bunlar Redstone gibisine duruyor şunlar falan. Ama güzel olmuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yağmacıya bakacağız. Hemen yağmacımızı da şöyle bir Bakın bu da kanları burada kaldı ve burada kendisi ve kafası da burada. Burada lan. Baksanıza. Arkadaşlar bu arada bu şeye benziyor. İşte Creeper kafası, Wither iskelet kafası, yani kafa onlara benziyor ve kanlar niye kaldı abi anlamadım ki yani. Buradan ee, orijinalinde nasıl diye onu da göstereyim. Abi ben niye envantere geldim lan? Şimdi buradan bir tane köylüye bakacağız. Abi daha demin yağmacı işte ha şunu göstereyim. Buradan işte kafa falan, kafa işte yani bunlara benzedi daha demin. Bunların böyle ters koyulmuşuna benzedi daha demin. Hemen köylümüze bakalım. Köylü de çok iyi arkadaşlar. Hemen şunu da bir öldürelim. Gel buraya. Gel lan buraya. Öldü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok iyi değil mi arkadaşlar? Böyle kalbini tutarak öldü. Hatta şöyle ölüşü de var. Bakın e, burada kalbini tutmadan öldü. Bakın burada da böyle öldü, onu fark ettiyseniz köylü. E, şimdi kabuğa bakacağız. Kabuğunkisi de çok değişik. Bakın yerin altına gömülüyor. Gel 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 gel. Ay gitti. Lan gitti. Görmüş olduğunuz gibi yerin altına gömüldü. Sonra e, şimdi zombi piglin var. Alın ya. Bir de şimdi hep seni koyunca küçük çıkıyor. Hemen zombi piglin'in de Piglin'in de ölüşü çok değişik. Lan mesela Piglin'in ölüşü, Pigman'ın ölüşü. Abi bak görüyorsunuz değil mi? Bunun kanı mesela yeşil. Çok enteresan. Tıf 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 tıf. Neyse. Ee, şimdi ise şeye bakacağız. Nerede nerede? Ha, zombi. Zombiyi de hemen bir deneyelim. Heh, zombi arkadaşlar göremedik, özür dilerim. Şöyle arkadaşlar zombinin ölüşü. Zombi. Bakın zombinin ölüşü burada. Yarısı burada, yarısı da burada. Çok enteresan. Abi şuraya bak ya. Zombinin ölüşü de böyle arkadaşlar. Şimdi <clears throat> örümceğe bakalım. Örümceğin de ölüşü böyle. Bakın oha. Bakın yüzü değişti bunun. Yüzü falan değişti. İşte kanı falan yeşil. Tabii ki itemları geliyor yeniden. Böyle öldü bu da. Şimdi e, ma çağır mağara örümceği. Abi sen bir git ya. Sen bir git git git.
Çok canını alırım. Şimdi e, mağara örümceği. Ya, vuramadım ben. Mağara örümceğinin ölü... Ne geldi lan bana? Mağara örümceğin de ölüşü böyle görmüş olduğunuz gibi. Yani baksanıza aynı şekilde örümcekle aynı yani. Bunun da yüzü değişti. Kanları işte falan filan filan. Şimdi arkadaşlar sıradakimiz ise daha az kaldı arkadaşlar. Daha yok yani. Ben de gösterebildiğim yere Creeper. Ee, sonra Creeper, sonra ee, Creeper, iskelet, ee, Wither iskelet falan. Bunlar geriye kalanlar. Şimdi Creeper'ın ölüşü çok değişik. Bakın öldürelim. Bakın kafası içine gömüldü ve bom diye patladı arkadaşlar. Çok enteresan olmuş. Çağır iskelet, hemen iskeletimize de bakalım. İskeletin kanı yok. Direkt parçalandı zaten görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde iskeletin kafası da yok. Wither iskelette de aynı şey geçerli. Hemen şunu bakın aynı şekilde. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar. Ee, sonra bakın, bakın arkadaşlar hayvanda da oluyor. Bakın. Çağır tavuk, e, çağır inek, e, domuz, koyun, kurt, kutup ayısı, kedi, vahşi kedi, şu e, kedide de oluyor normal kedide. E, sonra başka neyde oluyordu abi? Şu, e, tilkide de oluyor. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben buraya kadar gösterebileceğim. Şimdi tavuğun ölçüne hemen bakalım. Lan bu tavuk niye böyle biraz değişik duruyor? Neyse öldürelim. Bakın aynı şekilde melek oldu, uçtu gitti. İneğe de bakalım. İneğin de ölüşü böyle görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde tavukla. Tavuk bu arada orada kaldı. Yani şuradaki etrafta gördüğümüz eşekte de oluyor arkadaşlar. Eşek a i a i. Domuzda da oluyor. Hemen domuza da. Evet bakın oldu. Koyun. Bakın oldu. E, kutup ayısında da oluyor. Bakın bunda da oluyor arkadaşlar. E, uçup gitti. Vaş çağır kedi, bunu öldürmemiz biraz çok. Heh. Bakın aynı şekilde bu biraz yavaş uçuyor sadece de. Şimdi tilki. O video on iki dakika olmuş. Bu son arkadaşlar. Oğlum sen nasıl öyle iki vuruşta ölmezsin ya? Heh. Bakın bu da uçtu gitti arkadaşlar. Yani lamada da oluyor arkadaşlar. Lamayı da siz deneyebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar e, modun kuruluşunu gösterdim. Arkadaşlar, son olarak şunu göstermek istiyorum. Bakın, normalde şu Minecraft P ustasına girip oluyordu. Ama artık olmuyor arkadaşlar. Addonlar kısmına geliyorum abi. Buraya Custom Death Mod yazıyorum. Custom Death Mod. Evet arkadaşlar, olmuyor. Fake yani. D A P addon çıkıyor işte. Şu çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Bakın, olmuyor. Ne kadar altlara gitseniz olmuyor. Zaten uyduruk bir uygulama. Çok uyduruk. Bakın arkadaşlar, hiç çıkmadı. Gördünüz mü? Hiç olmuyor. Yani fake arkadaşlar buradan olması. Şimdi hemen şuna geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bir şeye geçmiyorum. Zaten video bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İzleyin videolarımı arkadaşlar. Ve yorum da yazın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.